Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli kardeşim, bugün insanlığın kaderini değiştiren çok önemli bir hakikati konuşacağız. Allah'ın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gönderdiği ilk emir olan oku. Neden ilk vahiy namaz değil, sabır değil, zekat değil de oku oldu? Bu sorunun cevabı kalbi dirilten, insanın kendisini yeniden anlamasına kapı açan büyük bir sırdır. Kardeşim, bu konunun asıl hikmeti videonun sonunda ortaya çıkıyor. O yüzden sonuna kadar bizimle kal inşallah. Bu hayırlı ilim daha çok gönlüne ulaşsın diye abone olmayı unutma. Like atman büyük bir destek olur. Unutma, hayra vesile olan onu yapan gibidir. Ve yeni videolardan geri kalmamak için bildirimleri aç. Hira Dağı, Mekke'nin gürültüsünden uzak, sessiz bir tefekkür yuvasıydı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yıllar boyunca insanların içine düştüğü cehaleti, putperestliği, adaletsizliği ve zulmü gördükçe kalbi daralıyordu. Hakikati daha derinden arıyordu. Çünkü o Allah'ın temiz fıtrat üzere yarattığı bir kuldu. Yalnızlığı sevmesi, karanlık bir toplumda bir ışık araması, yaklaşan vahyin habercisiydi. O gece mağaranın içi karanlık değildi. Aksine hakikatin doğacağı bir sabahın sessizliğini taşıyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tefekkür halindeyken bir anda meleklerin efendisi Cebrail aleyhisselam göründü ve insanlığın yönünü değiştiren kelimeyi söyledi. İkra, oku. Bu emir tarihteki en güçlü başlangıç cümlelerinden biridir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem okuma yazma bilmiyordu. Bu yüzden ben okuma bilmem dedi. Fakat Cebrail aleyhisselam tekrar oku ve sonra yine oku. Allahu Teala böylece tüm insanlığa şunu öğretiyordu. Okumak sadece yazılı metni okumak değildir. Okumak, anlamak, idrak etmek, bakmak, görmektir. İkra emri. Kainatı oku, kendini oku, nefsini oku, hayatı oku, Allah'ın ayetlerini oku demektir. Kur'an'ın ilk inen ayetinde şu vurgu vardır.
Yaratan Rabbinin adıyla oku. Yani bilginin kaynağını unutma. Okumayı sadece dünyaya değil, Rabbine bağla. Zihni ilimle, kalbi imanla inşa et. Oku emrinin büyük hikmeti. Düşün kardeşim, Allah ilk emri ibadet değil, sabret değil, secde et değil, oku olarak belirledi. Çünkü iman önce bilmekle başlar. Bilmeden sevemezsin. Bilmeden teslim olamazsın. Bilmeden yön bulamazsın. Allah'ın dini körü körüne bağlılık değil, bilerek, anlayarak, hissederek teslimiyettir. İlk vahyin iniş şekli bile bize der ki, insan önce kendini tanır, sonra Rabbine yönelir. Nefsini okumayan kişi kendi karanlığından kaçamaz. Kainatı okumayan Allah'ın ayetlerini fark edemez. Kur'an'ı okumayan yaratılış amacını bilemez. İşte bu yüzden ilk emir kalpleri açan bir çağrıdır. Oku, çünkü okursan görürsün. Görürsen anlarsın. Anlarsan iman edersin. Kainatın kitabı. Alimler der ki, Kur'an Allah'ın kelam kitabıdır. Kainat ise kudret kitabıdır. İnsan Kur'an'ı okuyarak emirleri öğrenir. Kainatı okuyarak Allah'ın kudretini tanır. Kalbini okuyarak Allah'a yaklaşır. Bu üç okumayı birleştiren kişi gerçek manada ikra emrine uyan kişidir. Nefis ve okuma. Şeytanın ve nefsin ilk hedefi insanın okuma melekesini kör etmektir. Çünkü okuyan kişi fark eder, uyanır, güçlenir. Okumayan kişi ise nefsinin fısıltılarına yenik düşer. Bu yüzden Kur'an cahilliği karanlığa, bilgiyi ise nura benzetir. Kardeşim, Allah'ın ilk emri oku ise bizim ilk görevimiz de okumaktır. Kur'an'ı okuyarak yolumuzu, kainatı okuyarak Rabbimizin kudretini, kendimizi okuyarak Rabbimizin bize verdiği sırları keşfederiz. Rabbim bizleri Kur'an'ı sadece dille değil, kalple okuyan kullarından eylesin. İmanını güçlendirmek istiyorsan abone ol kardeşim. Selamünaleyküm ve rahmetullah.